Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in ablası ve Yiyeni Mavi'den yine çok huzur verici bir görüntü, muhteşem bir video gelmiş oldu. Annesinin yanında mutlu mesut, çok hoş görüntülerle her zamanki gibi ekranlarımıza gelen Mavi'nin müthiş görüntüleri yine gözleri kamaştırıyor. Ve e, annesiyle birlikte çok güzel bir videosu gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi Hande Erçel, Kerem Bürsin ve onların ailesinden yepyeni kareleri paylaşıyorum. Ve paylaşımlarımız birbirinin ardınca geliyor. Evet arkadaşlar, sizler için daha güzel ve çok özel görüntülerimizin devamı da olacak ki severek izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den daha yeni muhteşem kareleri izlemek istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.